Herkese yeni bir gün ve yeni bir videodan merhaba can dostlar. Ben şimdi uyandım, gayet de güzel uyudum. Yani tahmin ettiğimden daha rahat çıktı hostel. Kliması mliması her şeyi vardı. Çok güzel, çok rahat, sıkıntı olmadan bir gece geçirdim. Şimdi bir motosiklet kiralamaya gidiyorum. Motosikletimi kiralayacağım. Bir kahvaltı yapacağım. Sonra burada bir gayzer varmış. Hatta birden fazla gayzer varmış. Belki ikisini birden, belki sadece birini. O kaplıcayı ziyaret etmek istiyorum dostlar. Onun haricinde burada bir kanyon var. O kanyonda gün batımını yaşayacağız beraber. Gün batımını göreceğiz. Ekstra yol üstünde, güzergah üstünde yine gidebileceğim yerler bulursam oralara da gideceğim dostlar. Bugün yine sizlerle beraber güzel dolu dolu bir gün geçirmeyi planlıyorum. Bakalım, ama öncesinde bir motosiklete ihtiyacım var. Bir de hem motosikletin tankını hem de kendi tankımı fulllemeye ihtiyacım var. Ondan sonrası gelecektir. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Geldim dostlar. Şimdi ben buraya bir soracağım bakalım. Ne diyecekler, ne kadar diyecekler. Ona göre bir scooter kiralamayı istiyorum. Hello, Sawadee. Uh, I want scooter, but uh, how much for one day?
Two hundred baht.
two hundred,
Two fifty baht.
two fifty, five hundred, and okay.
Five hundred baht. More more
And how about this one?
This two hundred baht.
two hundred. Ah, okay. Kapın kap. Yani burayı Google Maps'ten gördüm ve en yüksek puanı aldığı için gelmiştim. Ama en yüksek puanı almak sanırım biraz yaramamış abimize. Fiyatları çarpı iki yapmış. Yol üstünde yüz bata bir sürü vardı. Oradan yüz battan iki günlük kiralayacağım çünkü dostlar, bir günlük değil. Yani iki yüz bat vermek varken neden dört yüz bat vereyim? Dün konuştuğum abimizden alacağım. Orada görüşürüz. Dostlar burasıydı. Amcamız yok ama. Aa, burada amcamız. Hello. Sawadee krap.
สวัสดีครับ Hey.
You remember me? Okay. I need a motorbike, but uh, how much that one?
Yes, sir. It is that one at two hundred baht, sir.
Uh, which one is one hundred?
One, one hundred small.
Small.
One hundred, one hundred fifty baht.
This one is one hundred?
Yes, sir.
And uh, can I go everywhere with this motorbike? Can I go everywhere with this motorbike, like a waterfall or canyon? Can I go? I mean, it's strong, right? Ah, okay.
And it is like too far, the better, hundred fifty baht.
This?
Bigger type, uh, other.
Okay. What about Honda Click?
Click at the two fifty, two hundred fifty baht.
Ah, okay.
Okay, first I eat something in seven eleven and then come back, okay? Thank you. Kapun kap. Oo, dostlar. İşin çakallığı buymuş. Şimdi öğrendim. Birkaç yere daha sordum benim amcadan sonra. Yine benim amcaya gidiyorum da. Çok eski, çok kötü durumda olanlara yüz bat diyorlarmış. Ben yanlış anlamışım. iki yüz bata alacağım bir tane motosiklet yine günlüğünü. Koh Samui ile aynı fiyat olmuş olacak. E, Chiang Mai'dan daha ucuza almış olacağım. Okay. So, uh, do you have something for my phone? For put? No? Ah,
Sorry.
okay. Mm. So how much this one you say? I, I forgot.
two hundred baht.
two hundred, okay.
Yes.
I want one, but two day.
Yes.
Okay.
I think that's brand new. It's okay.
Uh, I think, I don't know. <laughs> You can choose. I don't know really. But I just uh, want a little bit strong and good condition motorbike, you know, because I, I wanna uh, go uh, everywhere, like a waterfall, canyon, viewpoint.
Yeah. Yeah.
I wanna go everywhere.
No problem. Yeah.
Yeah, that's why a little bit strong.
Yeah.
Okay.
Include helmet. We need passport.
My passport. Okay. My
Name, second name, your telephone number.
uh, my telephone number. I don't know.
<laughs>
But uh,
Yeah. <laughs> Yeah, thank you, sir.
okay.
Your country.
And my hotel name.
And yes, yes, yes.
Oh, okay. My hotel name is Top Highway.
<laughs> ครับ thank you, sir.
Yeah.
กุ้งครับ
So you keep my passport, right?
Yes, sir.
Okay.
อันนั้นเบอร์อย่างหัว เจ็ดเอาไปส่งแล้วเนอะเรียบร้อย
No, just Inside have gasoline?
Uh, one liter now.
Okay. I have to go to gasoline, right? Yes. Okay, thank you.
Today start until
Okay. twenty-four April. Okay.
yeah
eleven. Okay.
gasoline start until
Okay.
nine ninety-one or ninety-five gasoline number.
ninety-one or ninety-five. Okay.
Where you are for you first.
Okay.
And you need sometimes you need stop or mountain down motorcycles.
Mm-hmm.
I you need slowly both brake.
Aha, aha. Both.
Yeah, good safety.
Ah, okay. Okay.
Don't use one brake.
Okay. Thank you.
Have a nice day.
You too. Thank you. Uh, I just uh, make a video for uh, motorbike. Yes. Okay, thank you. Evet dostlar, aldık. Şöyle etrafını çekelim. Ya. Yeah. It's look nice, huh? Bir sıkıntı göremiyorum şu anda. Köşelerinde, etrafında. Şöyle çekiyorum. Okay. Evet dostlar, ben bir biraz ara vermiş oldum ama şöylece toparlayayım. E şimdi motosikleti kiraladıktan sonra hemen seven eleven'ı çok yakında. Oradan gittim, bir şeyler aldım kendime. Karnımı doyurdum. Önce kendi karnımı doyurdum. Sonra geldim şu anda şöyle göstereyim. Benzin istasyonunda motosikletimizin karnını da fullledik. Bu arada motosikleti fulllemem tamamen boştu. Deposu, onu söyleyeyim. Fulllemem yüz yirmi baht tuttu dostlar. yüz yirmi bahta depoyu fullledik. Sanırım o bize iki gün boyunca yeter diye tahmin ediyorum. Şimdi nereye gideceğim? İlk olarak bir tapınağa gideceğim dostlar. Burada Beyaz Buda diye bir tapınak varmış. Oraya gideceğim. Oraya gitmemin sebebi tapınaktan ziyade görüntüsü dostlar, manzarası. Yani biraz yüksekte bir yerdeymiş. O yüzden manzarasının da güzel olduğu söyleniyor. İnternette biraz okudum. Önce orayla başlayacağım. Sonrasına bakacağız dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Evet dostlar, Beyaz Buda Tapınağı'na geldik. Bu tapınak Pai'nin yaklaşık bir kilometre dışında kalıyor. Yine böyle etrafı ağaçlarla çevrili çok güzel bir yer. Bu tapınağın en önemli özelliği manzarasının güzel oluşu dostlar. Zaten sırf bu yüzden geldim. İnanın çok çok daha güzel tapınakları gezdim, gösterdim sizlere. Buna sadece tamamıyla manzarası için geldim ki şimdi göstereceğim sizlere. Yaklaşık olarak üç yüz elli adet basamak var dostlar. Şöyle göstereyim. Evet, bu basamakları çıkacağız. Ve sonunda bir manzara göreceğiz. Hepsi bu. Çok fazla zaman geçirmeyeceğim buradan.
Bu tapınağın birkaç ismi var. Taylandlılar buraya Wat Phra That Mae Yen derler. Yabancılar ise buraya Büyük Beyaz Buda veya Tepedeki Tapınak olarak adlandırmışlardır. Tapınak Pai'de bazı bölgelerden net bir şekilde görülebiliyor. Tapınağa ulaşım ise zahmetli değil. Pai merkeze yedi dakikalık bir mesafede, park yerine geldikten sonra geriye sadece o dik basamakları çıkmak kalıyor. Zorlu kısım da burası. Tamı tamına üç yüz elli üç adet basamağı çıktıktan sonra Beyaz Buda altında kiremitten bir zemin ile sizi karşılayacak. Burada manzara gerçekten harika. Pirinç tarlalarını ve Pai kasabasını net bir şekilde görebilirsiniz. Gün batımı Pai Kanyonu'nda çok popüler fakat bir o kadar da kalabalık. Sakin bir gün batımı mı izlemek istiyorsunuz? O halde burası sizin için güzel bir seçim.
Şöyle merdivenler çıkarken dikkatimi çekti. Burada çeşitli hayvan motifleri var. Sağlı sollu bu tarafta da var. Bakın. Tavşanı var, yılanı var, atı var, keçisi var, maymunu var. Ne bileyim horozu var, köpeği var, domuzu var, faresi var. Var oğlu var. Böyle gidiyor dostlar. Dostlar epey yoruldum. Aklıma düğün dernekteki bir merdiven sahnesi var. O geldi. <laughs> Oh. Düşündükçe de gülüyorum yani. <laughs> Aynen öyle. Gerçekten de öyle yani. Ahmet Kural'ın da dediği gibi. Tam sahneyi hatırlamıyorum ama kimse rahatsız etmesin diye mi kurdunuz evi buraya diyor. Gerçekten de yani kimse ziyaret etmesin diye mi kurdunuz tapınağı buraya? <laughs> Şöyle göstereyim. Sonunda yaklaştık. Take off your shoes diye bir uyarı gördüm. Burada ayakkabı çıkaracağız sanırım. Evet dostlar. Bu da heykeli bu. Üç tane de kız var burada ama ayakkabılarını çıkarmamışlar. Bunlar çıkarmadıysa biz de çıkarmayız. Heykel bu. Böyle bir ormanın içinde. Ve hazırsanız size manzarayı göstereceğim şimdi. Şöyle. Evet dostlar. Yani şurası Pai, şu kadarcık bir yer. Öyle çok büyük bir yer değil Pai. Ve gördüğünüz gibi ki tam da net değil ama sis var. Etrafı dağlarla çevrili. Etrafı dağlarla çevrili dostlar. Yemyeşil bir yer. Kızlar kendinden geçti. Oh, manzara bu dostlar. Yani bunun için geldim. Pişman da değilim. Şöyle bir etrafını dolaşalım. Arkasında bir şeyler var mı yok mu? Tapınak bu arada öyle küçük falan da değil. Bayağı da büyük bir yapı.
Ha, arkasında bir şey yok dostlar. Burada bitiyor. Artık orman başlıyor burada. Şöyle göstereyim yani. Ee, manzaranın olduğu yerdeki dağları görmüştünüz. Arkası da dağlarla kaplı dostlar. Dört bir yanı dağlarla kaplı bir kasaba burası. Böyle bir yer. Arkasında da bir şey yok yani, tapınak böyle bir yere kurulmuş. Yani öğle vakti burayı ziyaret etmek belki de akıllıca bir iş değil. Ama yine de her şeye rağmen güzel. Evet dostlar, tapınak ve manzara ile ilgili buraya kadardı. Şimdi bundan sonraki durağım bir bambudan bir köprü var dostlar. Oraya gideceğim. Bir de orayı göreceğim. Şöyle size inişten de bir manzara göstereyim. Yani aynı manzara ama şöyle bir görün. Mesela bu tarafa doğru zaten hiç bina yok. Sol tarafa doğru tamamen yeşillik alan, tarım arazileri var. Başka bir şey yok. Evet, iniş daha kolay. Güzel. İniş gayet rahat. Merhaba dostlar, geldim ama bulana kadar mahvoldum yani. Umarım burasıdır. Hello, Bamboo Bridge here?
What?
Bamboo Bridge. Can I walk like this?
Yeah.
Okay. Here, right? Ah, sorry.
Yeah.
İnanılmaz zor bir yerde ya. Gerçekten çok zor bir yerde. Ve yollar çok bozuk. İnanılmaz bozuk yani. Hello, sawadee krap.
ค่ะ ค่ะ
Oh, I have to pay for tickets, huh?
Yes, one.
One, yeah, one person. Hmm. Oh, I think I don't have small money.
ขอบคุณค่ะ
Bu arada giriş ücreti otuz baht. Şöyle de bir bileti var. O biletle beraber giriyorsunuz. Kapınka. Dostlar geldik. İçeri girdik. Burası özel bir mülk. O yüzden kafalarına göre bir bilet ücreti tahsis ediyorlar. otuz baht da fena değil. Ama çok böyle ekstrem bir olayı yok aslında. Görüyorsunuz etrafta turistler var. Böyle bir alan ve bu alanı bu şekilde bambu bir köprüyle dolaşıyoruz. Bütün olayı bu. Başka bir şey yok yani. Şöyle etrafı dolaşacağım ben de. Burası Pai'de turistlerin çok rağbet gösterdiği bir başka lokasyon. Yemyeşil pirinç tarlalarının üzerinde uzanan yaklaşık sekiz yüz metre uzunluğuna sahip bambulardan yapılmış köprüdür. Burası Pai merkeze yaklaşık yirmi beş dakika uzaklıkta. Girişte otuz bahtlık bir bilet ücreti ödemek gerekiyor. Burada küçük bir kafe, restoran da var. Aynı zamanda göldeki balıklar beslenebilir. Burasını ziyaret etmek için en uygun zaman Temmuz'dan Kasım'a kadar olan yağışlı mevsimdir. Benim gibi yağmur mevsimi dışında giderseniz kahverengi ve sarı renkli tarlalar göreceksiniz. Bu köprüler ayrıca iki köyü birbirine bağlıyor. Yerel halk için bambu köprü topluluklarını birbirine bağlayan ve dini törenlerinde önemli bir rol oynayan hayati bir can kurtaran halatıdır. Bambu köprüleri farklı kılan şey çevre dostu olması. Bambu süper sürdürülebilir bir malzeme çünkü çok hızlı büyüyor. Köprünün hafif tasarımı altındaki pirinç tarlaları üzerindeki etkiyi de en aza indiriyor. Ayrıca ziyaretçileri bölgeyi yürüyerek veya bisikletle keşfetmeye teşvik ediyor. Dostlar ben burada bir beş on dakika dinleneceğim. Bir su falan içeyim. Sonra tekrar, e, köprülerin üstünde yürümeye devam ederim. Şimdilik hoşça kalın. Evet dostlar, birazcık dinlendim, birazcık kendime geldim. Şimdi yürümeye devam. Şöyle şöyle göstereyim. Yani böyle şu köprülerin üstünde yürümekten başka bir esprisi yok. Buranın adını da merak edenler varsa da Kokuso Bamboo Bridge diye geçiyor dostlar. Ee, belki e, gelmek isteyenleriniz olabilir. Ama tahmin ediyorum ki burası yağmur sezonunda çok daha güzel olacaktır dostlar. Yani şu anda çok kurak çorak gözüküyor. Ama eminim ki e, yağmur sezonunda kesinlikle burası çok çok daha güzel oluyordur. Ama yine de es geçmek istemedim, görmek istedim buraya kadar gelmişken. Çünkü Pai'ye yolculuk gerçekten zor. Ve bu zorlu yolculuktan sonra insan her yeri atlamadan görmek istiyor.
Yani zaten Pai bir kasaba ve etrafında da irili ufaklı köyler var. Buranın geçim kaynağı bildiğiniz tarım yani. Ve tabii böyle enteresan şeyleri de turistleri çekmek için kullanıyorlar. Yani altı üstü bir köprü ama gerçekten e, şu anda bile fazlasıyla turist var dostlar. Dolaşıyorlar etrafta. Görüyorum. Ama şöyle bir şu manzaraya bakar mısınız? Yani tamamıyla etrafı dağlarla çevrili bir yer burası. Yani çok güzel. Gerçekten beğendim. Bu köprü muhabbetini çok sevmesem de yine de bulunduğu konum çok güzel. Şimdi bundan sonra nereye gideceğim? Bundan sonra bir tane şelale var. Yine bir şelale görmeye gideceğim. Ee, çok yakın buraya. Motosikletle altı dakika falan. O yüzden oraya da bir uğramak istedim. Madem buraya kadar geldim. Bir de oraya uğrayayım istedim. Bakalım oradaki şelalenin durumu ne? Böyle gürül gürül akan bir şelale mi yoksa yine e, yüksek sezondan dolayı suyu azalmış bir şelale mi? Hep birlikte gidip göreceğiz. Şurayı dolaştıktan sonra. Çok büyük ihtimalle buraları ekip biçiyorlar. Şu anda bir şey ekmemişler gibi görünüyor ama tahmin ediyorum ki buraya bir şeyler ektiklerinde da manzara çok çok daha güzel oluyordur. Yemyeşil bir ortam oluyordur. Tabii şu anda hiçbir şey ekili değil. Çünkü resimlerde görmüştüm böyle yemyeşil bir yerde. Sırf o yüzden de gelmiştim aslında. Ama şu anda herhangi ekilmiş bir şey olmadığı için maalesef böyle kurak çorak bir görüntüsü var. Ha, çok da fazla burada vakit kaybetmeyeceğim dostlar. Biraz daha ilerleyeceğim. Hello.
How was the White Buddha?
Why is Buddha is not so good, you know, it's, it's average, I think.
Ah,
Yeah, I see uh, much more better the temple than the White Buddha.
ah, okay.
But the view is nice. If you wanna go to see view, yeah, it's really
Okay. Yeah.
Ah, the view.
very nice.
But you can have some nice view somewhere else.
Yeah, <laughs> yeah, true.
Okay, so thank you, Tony.
<laughs> You're welcome. See you.
Benim hostelden bir arkadaş tapınağa gideceğimi söylemiştim. Tapınak nasıl diye sordu. Yani ben de ortalama bir tapınak dedim. Ama görüntü güzel dedim. Manzara görüntüsü güzel dedim. <laughs> Onlar da şey dedi. Hani ben dedim ki e, yani çok daha iyi tapınaklar gördüm dedim. Ama görüntü manzara güzel dedim. <laughs> Kız da bana daha iyi görüntüsü olan yerler de var dedi. <laughs> Ben de yani bir şey diyemedim orada, haklı. Daha güzel manzara olan yerler de var ki gideceğiz oralara da. Aman oğlum, aman üstüme doğru gelme yavrum benim. Burada bir inek boynuzuna kazaya kurban gitmeyelim. Valla dostlar aslında bayağı da uzayıp gidiyor burası yani. Videoyu bir an önce burada bitirip şelaleye doğru gitmek istiyorum ama yani devam ediyor böyle. Ve devam ettikçe de insan merak ediyor. Aa, burası güzelmiş dostlar, bakın. Burası böyle güzel bir yürüme yoluymuş. Bu yolun sonu nereye çıkıyor bilmiyorum. Hosteldeki kadın yani işletmeci aynı zamanda tur da düzenliyor. Beni ikna etmeye çalıştı. Ee, şey için, burası için. <laughs> Buraya tur, işte o çocuklar turla geldiler. Ben kendim geldim dostlar. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Bir motosiklet kiraladım ve kendim geldim. Yani gayet de memnunum halimden. Dostlar bu yol uzayıp gidiyor. Tam şu köşeden şöyle bakacağım ileriye doğru. Böyle ilgimi çekecek bir şey görmezsem geri döneceğim. Ama dediğim gibi dostlar, burası ekilip biçildiği, yani burası ekildiğinde ve o ekinler boy verdiğinde gerçekten çok güzel bir görüntü olacağından hiç şüphem yok. Evet dostlar, böylece gidiyor. Yani boşuna oralara gitmeye gerek yok. Hemen hemen manzara aynı olacak. O yüzden buradan geri dönüyorum artık. Şöyle etrafı yine sizlere göstererek.
Öylece geri dönüyorum. Yani mantıklıca, akıllıca e, adam kendi e, tarlasını, çiftliğini diyeyim, bu şekilde köprülerle çevirmiş ve insanları buraya çekmiş bir şekilde ve giriş ücreti de otuz baht dostlar. Yani buranın işletmecisi gayet de akıllıca, zekice bir iş yapmış yani. İnsanlar da merak edip gelip görmek için otuz baht veriyorlar dostlar. Görüyorsunuz işte mesela benim hosteldeki iki kişi buraya gelmiş ki daha fazlası da var, emin olun. Burası çok büyük bir alan ve turistler bu alanın her bir tarafına dağılmış vaziyetteler. O yüzden burası fazlasıyla turist çekiyor. Ve eminim bu ekim dikim işleri olduktan sonra, burası yeşerdikten sonra çok çok daha fazlasını çekiyorlardır. Hiç şüphem yok. Neyse dostlar, benim burada çenem çok düştü. Çenem düştükçe de susuyorum. Suyum da çok az. O yüzden ben şimdilik burada ara veriyorum. Şelalede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet dostlar. Pambok Şelalesi. Geldik. Normalde motosikletler için otuz baht istiyorlarmış. Şurayı bir daha okuyayım da. Yani olmadı. Şu an kimse de yok burada ama girmeyeceğim buraya. Yetişkin yabancılar için dört yüz baht diyor. Şöyle bir bakacağım. Kimsecikler de yok ama dört yüz baht da ödemek istemiyorum dostlar buna ya. Şöyle de göstereyim. Yani biraz yürüyeceğim ama dört yüz baht çok fazla bura, burası için bence. Yani umarım birileri bizi durdurup dört yüz baht istemez sonrasında. Zaten su da hiç yok, akmıyor. Yok dostlar, su da yok. Ben şöyle söyleyeyim. Burasını es geçeceğim. Evet, sizlere buraya da uğrayacağımı, göstereceğimi söyledim ama yok, gerçekten değmez ve ben kapıdaki dört yüz batı da görünce biraz geri adım attım, öyle söyleyeyim yani. Kapıda dört, o dört yüz batı burası için vermek istemiyorum açıkçası dostlar. Şimdi yolumuz başka bir yer. Oraya gideceğiz. Gideceğimiz yer dostlar Tapai, e, kaplıcaları, ılıcaları, artık ne diyorsanız siz.
Oraya doğru gideceğim. Evet, e, burada kaplıca da var. Bir bakalım nasılmış. E, merak ediyorum. Çok fazla yorum vardı orayla ilgili. Orada bir süre vakit geçireceğim. Ondan sonra da gün batımı için burada çok güzel bir kanyon var. Oraya gideceğim. Umarım hava kapanmaz. E, bazen bulutlar geliyor vesaire. Güzel bir gün batımı izleriz beraber dostlar. Öncelikle Kaplıca'ya gideceğim. Orada bir süre vakit geçireceğim. Daha sonrasında da kanyona doğru gideceğim. Ve kanyonda da bu videoyu böylece bitirmiş olacağım dostlar. O zaman kaplıcalarda görüşmek üzere.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.